Hikaye ünitesiyle alakalı pekiştirme testimizi çözüyoruz. Pekiştirme testine geçmeden önce ek ödevlerini de hatırlatayım. Çap Yayınları onuncu sınıf soru bankasından ikinci ünitede test bir on arasını çözersen bu konuyu iyice pekiştirmiş olursun. Ama biz şimdi bu soruyla, bu testle beraber konumuzu iyice bir pekiştirelim. Bir olay hikayesinden alınan bu metne göre aşağıdakilerden hangisinin olay hikayesinin bir özelliği olduğunu söyleyemeyiz demiş. Kanuni Sultan Süleyman Kızıl Elmayı, Kızıl Elma'ya, Kızıl Elma'ya dek gideceğiz naralarını günlerce, haftalarca duyduktan sonra günün birinde kendisine bir merak başlar. Nedir bu Kızıl Elma diye. Kazaskerlerden defterdarlara, nişancıdan bölük başına ve zabitlere kadar hikayesi huzuruna çağırıp şehzadeliğinden beri duyduğu Kızıl Elma'nın neresi olduğunu onlardan öğrenmek ister. Tüm ahaliye dönüp Kızıl Elma neresidir bilen var mı diye soran padişah çeşitli cevaplar alır bu sualine. Kimi Viyana, kimi Roma, kimi Çin, kimi Maçın, kimi Hint diye yanıtlar. Fakat kimse hemfikir olamaz demiş. Şimdi baktığımız zaman kişi, yer, zaman unsurları bulunuyor mu? Bulunuyor. Kanuni Sultan Süleyman Saray çevresi. Bir vaka, yani olay etrafında oluştuğunu da biz zaten buradan çıkartabiliriz. Olaylar kronolojik sıraya göre verilmiş bir gidişat söz konusu. Merak uyandırılıp anlık tahlil yapıldığı böyle bir şeyi biz buradan ne yapamıyoruz? Çıkartılamıyoruz. Kişi bir yerin olay etrafında bütünleştiği zaten var ama merakın giderildiğine dair bir şey söz konusu değil. Biz ne olduğunu sonra burada göremedik. Aşağıdakilerden hangisi hikayenin özelliklerinden birisi değildir demiş. Olay genellikle tektir, az da olsa ana olayı bütünleyen küçük olaylar görülür. Doğru. Zaten olaylar fazla olursa ne olur? Roman olur. Mekan önemli bir unsur olduğundan uzun süre uzun uzun tasvir edilir. Yanlış. Çünkü mekanın uzun uzun tasvir edildiği e, tür ne olabilir? Roman olabilir. Hikayede ise daha kısa olduğu için mekanı uzun uzun anlatmaya zaten zaman yoktur, yer yoktur. Cevabımız hangisi? Bursa. Zaman üstü kapalı da olsa gerçek zaman olup yaklaşık olarak belirlenebilir. Kısa bir yazı türüdür. Doğru. Kişi sayısı sınırlıdır. Psikolojik tahlillere fazla yer verilmez. Gerçi o durum tarzında psikolojik tahlillere yer verilir ama tabii ki roman kadar ayrıntılı bir tasvir söz konusu değildir. Onu da söylemek lazım. Evet. Geldik üçüncü soruya. Yukarıdaki numaraların hangisine hikayeyle ilgili yanlış bilgi verilmiştir? Türk Edebiyatı'nda hikaye türü on dört on beşinci yüzyılda Dede Korkut hikayeleriyle çağdaş hikaye tekniğine yaklaşmaya başlamıştır. Doğru. on dokuzuncu yüzyılda Tanzimat'la gelen yeniliklerle birlikte batılı anlamda ilk örneğini Ahmet Mithat Efendi Letaifi Rivayat adlı eserde ve kıssadan hissede vermiştir. Doğru. Sami Paşazade Sezai Küçük Şeyler adlı eseriyle modern hikayeyi oluşturmuştur. Batılı tarzdaki hikaye örnekleri o. Servet Fünun döneminde ise en güzel hikayeleri Halit Ziya Uşaklıgil ve Tevfik Fikret vermiştir. Tevfik Fikret, yeri gelmişken söyleyelim, şairdir. Hiçbir şekilde hikaye yazmamıştır. O halde cevabımızın Denizli olması gerekir.
Geldik dördüncü soruya. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirirse açıklama doğru olur. Bir olayı ele alarak serim, düğüm, çözüm planıyla anlatıp bir sonuca bağlayan hikayelerdir. Bak zaten olayı ele alarak sonuca ulaştıran hikaye diyor. Hiç uğraşmaya gerek yok. Bu nedir? Olay hikayesidir. Olay hikayesinin diğer adı neydi? Maupassant tarzı hikaye. Durum hikayesi neydi? Çehov tarzı hikaye ve daha çok e, durum üzerine durur. Ben merkezli hikaye kahramanın kendi iç dünyasını anlattığı hikayelerdir. Çağdaş hikaye, halk hikayesi, bunlar da zaten bunun cevabı olamaz. Onu da söyleyelim. Geldik beşinci soruya. Çıkmış bir e, soru. iki bin on sekiz A Y T. Kuşların dili anlamına gelen kuşların dili. Bu çok önemli bir mesnevidir aslında. Mantukut Tayr adlı bir mesnevidir. Cevap Ceyhan. Aslı İranlı Feridüddin Attar'a e, aittir e, ve e, sonuç itibariyle tasavvufi bir hikayedir, mesnevidir. Mantukut Tayr çok da önemlidir. Buraya dikkat. Bunun Türkçe versiyonunu kaleme alan kimdir? Gülşehri'dir. Onu da söylemiş olalım. Mantukut Tayr aslı Feridüddin Attar'a ait. Bizde ise bunu kaleme alan kimdir? Gülşehri'dir. Dede Korkut hikayeleri ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Dede Korkut hikayeleri on iki hikayeyle bir ön sözden oluşmuştur. Bu dediğim gibi on üçe de çıktı ama bunu doğru kabul edelim. Hikayelerde olaylar nesirle, kahramanın duygu ve düşünceleri nazımla dile getirilmiştir. Doğru. Yani olaylar nesirle, diyaloglar nazımla. Doğru. Sade bir dil kullanılmış, olağanüstü olaylara hiç yer verilmemiştir. Bak, olağanüstü olaylara hiç yer verilmemesi yanlıştır. Çünkü Dede Korkut hikayesi de bir halk hikayesidir. Genellikle gerçek olaylar anlatılmakla beraber sınırlı da olsa e, halk hikayelerinde olağanüstülüklere yer verilir. Türkçenin canlı bir şeklidir. on beşinci Dede Korkut kitabı adıyla yazıya geçirilmiştir. Bunlar doğru zaten. Hangisi durum hikayesiyle ilgili yanlış bir bilgi verilmiştir diyor. Olaya yaslanmadan yaşam içindeki bir kesit ya da bir insanlık durumu belli bir ortam içinde verilir. Doğru, sıkıntı yok. Türk Edebiyatı'nda Memduh Şevket Esendal, Refik Halit Karay, Dünya Edebiyatı'nda Anton Çehov bu alanda önemli eserler vermişlerdir ki zaten Çehov tarzı hikayede denir. Durum hikayesi olaysız, gerilimsiz bir hikayedir. Belli bir ortamdan kaynaklanan izlenimler e, açığa çıkartılır diyor. Doğru. E, olay hikayesinde bulunan sergilemede hikayenin gelişimini hazırlayan ipuçlarına rastlanmaz. Doğru. Şiirsellik, şiirselliğe yatan anlar, çağrışım ve düşünceler yazan anlatımda orantı sağlar. Doğru. Hayda, hepsi doğru çıktı. Bir yerde bir hata yapmış olabilirim. Tekrar bir çek edeyim. iki. Türk Edebiyatı'nda Memduh Şevket Esendal, Refik Halit, ha, Refik Halit Karay. Ben bunu hızlı okudum. Ee, Refik Halit Karay olay hikayesindedir. Memduh Şevket Esendal'ın yanına Sait Faik Abasıyanık deseydi doğru olurdu. Cevabımız hangisi? Bursa. Demek ki bak hızlı okuduğun zaman dikkat, yanlışını görürsen bir daha benim gibi bakman gerekiyor. Bu parçada aşağıdaki hikayeden hangisinden söz edilmiştir diyor.
Türk Edebiyatı'nda bak anlatırken sana söylemiştim özellikle bunu. Hikayeciliği meslek edinen ilk yazardır. yüz kırka kadar, yüz kırka yakın hikayesi vardır. Milli bilinci uyandırmak istemiştir. Maupassant tarzı yazmıştır. Hatta e, bu güzel abimiz çok önemli bir makale de yazmıştı. Onu da ben sana söyleyeyim. Yeni Lisan makalesini de yazmıştı. Kimdi bu güzel abimiz? Tabii ki Ömer Seyfettin. dokuz. Mesnevi ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Her beyit kendi arasında kafiyelidir. Doğru. Mesnevilerde konu ve beyit sayısı bakımından sınır olmadığı için divan şairleri bu türlü uzun eserler yazmışlardır. Doğru. Hatta Mevlana'nın Mesnevisi yirmi beş bin altı yüz beyitti biliyorsun. Edebiyatımıza Arap edebiyatından geçen bir tür olduğu için yabancı kökenli sözcüklere bolca yer verilmiştir diyor. Arap edebiyatı değil, edebiyatımıza nereden geçmişti? İran edebiyatından geçmişti. Cevap Ceyhan, Fars diğer adıyla. Bazı şairler beş veya beşten fazla mesnevi bir araya getiriyorlardı. Ona da Hamse adı veriliyordu. Fuzuli, Şeyhi, Nabi e, o dönemde mesnevi tarzında, mesnevi türünde şiirler yazmışlardı diyoruz ve bu testimizi de bitiriyoruz.